Cemal Bey kolay gelsin. İyi fuarlar diliyorum. Ee, kendinizden biraz bahseder misiniz?
Teşekkür ederiz. Cemal Konakçı, Fide Konserve Yönetim Kurulu Başkanıyım.
Fuarla ilgili yorum alabilir miyiz? Nasıl geçiyor fuarınız?
E, Dün başladık. E, Çok verimli, gayet güzel. İstanbul Perder'e ait yerel marketler haftası. Çok memnunuz, gayet güzel.
Çok güzel. Fide Konserve'yi tanıtabilir misiniz biraz? Ürünleriniz hakkında bilgi verebilir misiniz?
Fide Konserve şu anda bizim rövanştaki ürünümüz, yeni ürünlerimiz ton balığı e, ve kemik suları. S- Sağlıklı ürünler. Tabii bunun haricinde domates salçası, hazır yemekler, közlenmiş grupları da var bizde. Ama şu anda ton balığı, hatta size ton balığımızı gösterelim. Zeytinyağlı
Hmm.
ve ayçiçek yağlı olmak üzere light ürünümüz vardır.
Evet.
Light. Ee, bu da ekonomik.
Lokomotif. Lokomotif ürünümüz hangisi?
Biz zeytinyağlı ve ayçiçek yağlı. Tabii. İki ana ürünümüz.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Çok mersi. Sağ olun.